Bir fincan kahve olsam 40 yıl hatırım vardı. Ömrümü sana verdim. Dönüp baksan ne vardı? GM.
Helal olsun. <laughs>
Dönüp bakmadın mı yani? Neler neler 40 yıl. Dile kolay. Dile kolay.
İşte 40 yıllık hemen hemen 40 yıla doğru gidiyoruz işte dostluğumuz.
Vallahi
Sen bunun hikayesini biliyor musun?
bilmiyorum 40 yıl kahvenin hatırı.
Bir kahvenin 40 yıl hatırı var derler.
Aa,
Hatta bir fincan acı kahvenin 40 yıl hatırı var.
evet onu da duymuştum.
Dur ben sana onun hikayesini anlatayım. Bu Üsküdarlı Bilge Yusuf ile Rum balıkçı Stelyo'nun Yemiş iskelesinde geçen hikayesi.
Hı hı.
İşte bir zamanlar daha doğrusu 1895'te Eminönü'nde bir balıkçı kahvesi var. Bu balıkçı kahvesine bir Osmanlı zabiti giriyor. Diyor ki, Bire Yusuf, herkese benden okkalı bir kahve ama şurada oturan Rum palikaryasına yok kahvem. Kahvem de haram olsun, akçem de haram olsun ona diyor. Ondan sonra Bilge Yusuf kalkıyor, herkese kahveleri dağıtıyor, Osmanlı zabitinden diyor. Tabii ki bu Rum balıkçısı Stelyo'nun da önüne bir kahve koyuyor. Osmanlı zabiti çok sinirleniyor. Diyor ki ben sana demedim mi ona verilmeyecek diye diyor.
Hı.
O da diyor ki o kahve benden ona diyor. Kahvem de akçem de bu Rum'a helal olsun diyor.
Hı.
Onun üzerine tabii Osmanlı zabiti çok bozuluyor. Gel zaman git zaman 1905'te Sisam Samos arasında Rum isyanı çıkıyor. Damat Ferit Paşa da bütün herkesi askere çağırıyor o mıntıkada olanları. Bizim bu Bilge Yusuf da gidiyor askere, alınıyor. Fakat hemen savaşın başında bu esir düşüyor Rumlara. 2 sene bu adada, Samos adasında zindanda kalıyor.
Hı hı.
Sonra derken bunu köle pazarına çıkarıyorlar, satacaklar. Tabii kim alır? Alınmayanlar da öldürülüyor. Fakat birden bir ses geliyor. Diyor ki bu Türkiye 5 akçe veriyorum, alıyorum bunu diyor. Bilge Yusuf şaşırıyor, beni kim ne yapsın, ben diyor nasıl, niye alıyor bu beni diyor.
Hı. Hı.
Acaba diyor yetmedi de daha mı büyük işkence edecek diyor. Bunu bindiriyor arabaya, atlı arabaya götürüyor, götürüyor, epey yol gidiyorlar. Sonra da bunu indiriyor güvenli bir bölgeye gelince diyor ki Bire Bilge Yusuf diyor, hadi git diyor köyüne evine. O da diyor nasıl olur diyor, kapanıyor toprağa, diyor ki nasıl olur nasıl olur diyor, niye beni bıraktınız diyor. Oturuyor anlatıyor, sen bana diyor o kahveyi helal etmiştin ya diyor. O yüzden diyor ben de diyor seni diyor o dostluğumuzun nişanesi şey yapıyorum diyor.
Ay. Ay.
Fakat işte her yıl bu 12 yıl aradan geçmiş, 35 yıl boyunca bunlar aileleri, çocukları, torunları her sene bir araya geliyorlar ve bir kahve içiyorlar.
Hmm.
Bu dostluk 35 yıl sürüyor.
Hmm.
12 yılda evveliyatı var, 40 yılın üstünde bir kahvenin hatırı oluşuyor.
Oo.
Yani hikaye budur.
Güzelim yani ne diyeyim sana. Biz de 40 yılı dolduracağız yani yakında.
Biz de deviriyoruz. Biz de seninle üniversitenin kafeteryasında kahve içerken tanışmıştık.
<laughs> Sessiz sessiz. Ay ay o.
Öğrenci harçlıklarımızla ısmarlardık birbirimize.
Ay ama o Türk kahvesi değildi tabii, o filtre kafeydi.
Evet, evet.
Ah, Alman kahvesi.
Evet olsun, kahve kahvedir.
Kahve kahvedir de yani o demişken sen şimdi şu kahvemi içmişken yani bak bir bakar mısın şu falıma neler görünüyor?
Bakayım, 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 dur bakalım.
<laughs> Sanki baksana burada bir göz mü görünüyor yani bir şey var ama yoksa telvesini mi çok koydun ne yaptın?
Yok yok, o göz değil, yol. Yok, o göz değil, sana üç yol görünüyor ama iki yol kapalı.
Aa,
Sen böyle sanki bir yükünü göçünü toplamışsın Melek. Gidiyorsun bir yerlere.
pılımı pırtımı topladım gidiyorum.
Pılını pırtını toplamış gidiyorsun.
<laughs> Hayret.
Ama bir aydınlığa doğru gidiyorsun.
Aa.
Melek, bunlara inanıyor musun?
<laughs> Ya GM ne derler yani falan.
Ben direkt söyleyeyim, bunları uydurdum.
<laughs> Ya ama çok inandırıcı söyledin ya. Bir an böyle dedim yani artık valizim elimde böyle gidiyorum.
Melek,
<laughs> Gördüm kendimi.
Melek, bir şey diyeceğim sana. Eskiden bilge insanlar gençlerin fallarına bakarmış.
Ay evet ya.
Genç insanlara küçük umutlar verirmiş.
Ay ne tatlı.
Evleneceksin, işte şu olacak, bu olacak. Şöyle bir terapi gibi olurmuş. Morali bozuk bir insan gelse ona güzel güzel şeyler anlatırsın. Heyecanlanır, sevinir, terapi gibi gidermiş. İşte bu da böyle.
Ama öyle zaten bak düşün sen de mutlaka yaşamışsındır onu. Genç kızken tabii biz toplanıyorduk birkaç kız işte biri diyordu ki ya biliyor musun ben bir falcı tanıyorum. Tabii anne baba duymadan gizli gizli gidiyorduk oraya çünkü onlar kızıyordu ne işiniz var öyle şeyler ne inanıyorsunuz yani hani gitmeyin öyle şeyler yapmayın. İşte gidiyordu biz de dinliyorduk aman işte yanlış bir şey söylemesin işte falan diye böyle tabii ki <laughs> o zamanki flörtlerimiz hakkında.
Oo, yani oralarda çıkıyordu.
<laughs> O zaman anlatıyor. O oralarda yani o da bir şeyler tabii ki anlatıyorlardı. Biz de aa falan böyle hani üç aşağı beş yukarı zaten herkese uyar şekilde zaten hani anlattıkları işte birine karşılaşacaksın çok yakışıklı Çok güzel bir geleceğin var bilmem vesaire vesaire derken bu kahvenin.
<laughs> Tabii ki, tabii ki. Tabii. Melek, Kahve, bahane, sohbet, şahane.
Aynen dediğin gibi terapi hem yani bu kahvenin tarihini bir geçen okudum ben çünkü çok ilgimi çekti. Çok kahveyi seviyorum.
Hı hı.
Yani bilhassa filtre kahve yapıyorum.
Hı hı.
Onun için bütün ülkeden yani bilhassa Afrika'dan gelen kahveleri tercih ediyorum. Ya baktım dedim Almanya'da Allah Allah dedim Almanlar gerçekten çok kahve içiyorlar. Filtre kahve daha çok bizim Türk kahvesini değil. Ya nasıl olur yani nasıl geldi acaba kahve Almanya'ya nasıl geldi diye bir bakayım araştırayım dedim. Sonra meğersem bunlar ilk Avusturya'dan esinlenmişler. Avusturya'da biliyorsun yani Viyana'da bilhassa. Viyana'da bilhassa kahve kültürü sağ olsunlar bizim Osmanlılar getirmiş. Bir çuvalı bırakıvermişler oraya.
<laughs> Hadi canım.
<laughs> Onlar bak bak onlar savaş cephesinde kahve mi içmişler orada ne yapmışlar ben de bilmiyorum ama bol bol kahve içmişler.
Anlatacağım, anlatacağım. <laughs> Melek,
Bir de bırakmışlar oraya o yani düşün.
Melek kahveli çuvalı unuttuk, verin bize. <laughs> Geri istiyoruz.
Valla geri istiyoruz. Aslında almak gerekiyor valla.
Bize ne? Biz unuttuk yani. Niye ona çöktünüz ki?
Ha, sonra aynen öyle.
<laughs> Aldınız.
Şimdi Almanlar da hep gıptayla bakıyorlarmış yani bu siyah ve sütlü kahve bilhassa yani onların popüler olan. Ondan sonra Almanlar gitgide bunu geliştirmişler. Yani filtre kahve uzmanı olmuşlar. Bu 1673'lerde ilk Bremen ve Hamburg'da ilk kafeler açılmış. Yani kahve satılan yerler açılmış. Kahvehaneler diyelim bunlara artık. Şimdi bugünlerde kafe diyoruz. Orada onun için Hamburg'da şu anda gerçekten çok çok güzel kahveler var. Yani çok seviyorum. Ben Hamburg'a gittiğim zaman bilhassa oranın kahvesini çok seviyorum. Sonra gel git gel gide git gide derken yani bu zaten kahve biliyorsun bilhassa aristo kısmın içeceğiymiş, popüler içeceğiymiş. Ondan sonra ve her zaman olduğu gibi zaten biz kadınlar yine geri planda bırakmışlar. Sadece erkeklere has kahvehaneler varmış. Orada gidiyorlarmış, sohbet ediyorlarmış. İşte biliyorsun biraz da kahve hani buluşmaları.
Bu erkeklerin zoru ne bizimle Melek? Hı hı.
Ya dışlandık ya. Orada bile dışlamışlar.
Evet ya. Hangi dönemi konuşsak?
Ya kadınlar da tabii ki ne yapalım ne edelim onlar da tabii ki niye geri kalsınlar kahve tatmaktan.
Tabii.
Ondan sonra bunlar da demiş ki aa biz de hani 3 3 4 5 kadın toplanalım böyle kahve içelim, demleyelim güzel. Bir de dedikodu yapalım falan. Onun için bu kahve dedikodusu toplantıları çıkmış yani.
Bu altın günü gibi yani bizim. <laughs> Kısır günleri gibi.
<laughs> Altın günü gibi yani altın kızlar toplanıyor altın günü gibi yani. İşte kadınlar ile toplaşmışlar işte oradan buradan biliyorsun yani sonuçta hani sosyalleşmişler. Ve çok ilginç bir şey okudum. Yani yavaş yavaş kahveler tabii ki geliştikçe kadınlar hala da arka planda tabii ki kalmışlar.
Sonra tabii ki o çuval bir yana, <laughs> çuvalı unutanlar bir yana. <laughs> Çok, çok gerçekten sen çuvalı unut.
Bu çok komik ya. Yok, kafama takıldı yani.
Takıldı.
İstiyorum çuvalımızı.
Canım benim takıldı, bir de onu bırak. Oradan sen o çuvalı orada <laughs> bir düşünebiliyor musun? O çuvalı bırakılmış çuvalı bir tane Viyanalı ya kurnaz gözü açık demiş ki ya ben bunu alıp en iyisi bir kahvehane açayım <laughs> yani bu çuvalla satayım falan ne gelirse artık.
Bak göz açık. Hı hı. Ay, abi bakar mısın?
Evet derken yani Viyana'nın öyle bir hikayesi var ama Almanya'da o zamanlar biliyorsun yani Osmanlılar tabii ki imparatorluğu büyüttükleri zaman çoğu paşalar ben de bilmiyordum. Alman olmuşlar yani Alman vatandaşlığına girmişler.
Evet. Çift mavi parti şeyleri var mıymış?
Aynen o zamanında bir Mehmet Sadullah Paşa varmış. Bu Mehmet Sadullah Paşa sonra Johann Ernst Nikolaus Strauss adını almış.
Hii.
Bakar mısın isme bak.
Aa, nasıl o şey isme bak, nasıl uzun bir isim.
Aynen, aynen, aynen. O ismi almış ve 1697'de Würzburg'da ilk kahveyi açmış. Yani kahvehaneyi açmış.
Aa, aa, aa.
O Türk yani Alman olmuş tabii ki. Yani Würzburg şehrinde ilk o popülerleştirmiş onu. Ondan sonra dediğim gibi yani demek ki yani gerçekten hani zenginmiş Almanların geçmişi de bayağı popüler zenginmiş.
Ama sana bir şey söyleyeceğim.
Hı?
O dönemler Almanlar çocuklarını korkutmak için kahve içme, kara Türk gibi olursun diye hep bir söz varmış.
Evet. Ha, bakar mısın?
Türk olursun, kara Türk olursun derlermiş.
Evet. Evet, evet. Demek ki onun bir zaten genelde öyle hani çizimlere falan bakarsan eskiden hani Türkleri genelde çok koyu hani biraz siyahi gibi çiziyorlarmış yani.
Evet, evet. Hı hı.
Herhalde çok bunlar çok kahve içiyor.
Evet, kararıyorlar.
İçtikleri için kara kararıyorlar diye artık <laughs> bilmiyorum yani öyle bir şey mi vardı yani bir düşünce mi vardı ama ilginç yani o tarafı ama tabii ki kahveyi kimler bulmuş?
Evet.
Ya Cihem kimler bulmuş kahveyi? Kimler? Yani ne diyeyim?
Kahve gelir Yemen'den. <laughs> Ama edebiyatı da var.
<laughs> Gelir Yemen'den.
Yani tamam biz çuvalımızı unuttuk. Tamam iyi yapmadık. Onu hiç iyi yapmamışız. Bir çuvalımızı ben müracaat edip istiyorum o kimse onun torunlarından incir değil kahvemizi.
Çuval incir değildi en azından.
Şimdi aslında biliyorsun bu Afrika'dan çıktı yani Habeşistan, Etiyopya'da başlıyor bunun hikayesi.
Evet. Evet.
Sonra Kahire, pardon önce Yemen, sonra Mekke, Kahire, Şam, sonra da İstanbul'a ulaşıyor. Bunu biliyorsun Habeşistan'da bir çoban keçilerini otlatırken keçileri bu Kahve bitkisini yiyorlar, canlanıyorlar, enerji dolu oluyorlar.
Hı.
O çobanın dikkatini çekiyor ve o bitkiyi sıcak suyla karıştırıyor. Böyle bir içecek olarak kendisi içiyor ve böylelikle kahveyi bulmuş oluyor. Yani aslında böyle çıkıyor.
İlginç.
Daha sonra işte bu saydığım yollardan sonra İstanbul'a ulaşıyor.
Hı
O da 1554 yıllarında Kanuni Sultan Süleyman bu kahveyi ülkeye tam getirtiyor.
hı.
Ve o zamana kadar Osmanlı kapalı bir toplum.
Hı.
Yani Osmanlı'nın eğlencesi yok aslında. Ev, hamam, cami, dergah, pazar arasında tek düze bir yaşamları var.
Evet. Evet, doğru.
Herkes kapalı ailesinde.
Sosyal alanları yok.
Fazla sosyal alanları yok.
Hmm.
Ondan sonra bu şey geldiği zaman kahve Osmanlı elitleri ilk bunu yapıyor.
Hı hı. Hmm.
Osmanlı sarayında işte Osmanlı çevresi bunu sadece üst düzey elitleri bunları kullanıyor.
Evet.
Özellikle bir özel odalar yapılıyor. Mesela Barbaros Hayrettin Paşa'nın bir kahve içme odası var ki o böyle bir dillere destan anlatılır.
Oo. Ay, görmek isterdim.
Yani göremeyiz onu, yok yani öyle bir tarih saklama durumumuz yok yani. <laughs> Bakmak lazım ona. Ondan sonra derken Osmanlı'ya kahve geliyor ve büyük bir fenomen oluyor. Fakat gel gör ki bu arada da ilk kahvehane Tahtakale'de Şanlı Şems tarafından, bir Arap tarafından kuruluyor.
Hmm.
Ondan sonra derken bu kahveyle birlikte bir kahvehane kültürü başlıyor.
Aa.
Fakat Melek, bir kahve dönemi başlıyor ki, kahvehane dönemi başlıyor ki hiç sorma.
Ay.
Yani 20-30 kişi bir araya geliyor ve insanlar sosyalleşmeye başlıyor. Eğlenceler yapılıyor, edebiyatlar, gazeller okunuyor, meddahlar, Hacivat Karagöz, sonra Türk halk kültürü olan aşık geleneği, insanlar yeteneklerini, hünerlerini gösteriyor ve insanlar kitap okuyor.
Hmm. Ne kadar güzel. Hmm.
Orada bilgeleşiyorlar, politize oluyorlar. Yani artık o kadar çok faydalanıyor ki halk bundan.
Düşünür topluluğu oluyor aslında.
Tabii ki, tabii ki. Yani o zamanın kahvehaneleri fikir kulüpleri gibi oluyor.
Hmm.
Yani edebiyat, politika, sanat orada gelişmeye başlıyor. Ondan sonra tabii ki bu arada da kahveye o dönem şey diyorlar, gecenin fethi diyorlar. Çünkü sahura kadar insanlar beklemek için habire oralara gidip kahve içiyorlar, ayık kalıyorlar. Hani sahuru kaçırmayalım diye.
Evet.
Ondan sonra fakat gel gör ki bir süre sonra bu insanlar kahveye gitmekten camilere fazla gitmemeye başlıyor.
Bak sen.
Şeyhülislam diyor ki din elden gidiyor diyor. <laughs> Yani olmaz diyor.
Kahve olmuş şarap, kahvehaneler olmuş işte içki evleri diyor. Mahzen olmuş diyor.
Aa. Aa.
Olmaz diyor. Ondan sonra yasaklamaya çalışıyor. Ama insanlar kahvelerde bir dönüşüm başlıyor.
Hmm.
İnsanlar bunu dinlemiyor. Yani şey yapmıyor.
Hmm.
Önceleri ciddiye almıyor.
Direniyorlar. Hmm.
Ondan sonra derken işte bir süre sonra kahvehanelerden sonra da kıraathaneler açılmaya başlıyor. Bu kıraathaneler kahvelerde eğlence daha fazla. Ama kıraathanenin anlamı kıraat, hane, okuma yapmak anlamına geliyor eski Türkçe.
Hmm. Hmm. Evet.
Kıraat demek okuma demek.
Okumak. Evet.
İşte kıraathanelere dönüşüm oluyor. Okuma yazma parasız orada kurslar veriliyor, kitaplar okunuluyor, felsefeler yapılıyor. Sabahlara kadar açık kalıyor bu yerler. Derken işte böyle artık devlet bunları denetleyemez oluyor. Ondan sonra bu politik dinamizm üretmeye başlıyor. İnsanlar orada artık bayağı ilerliyor derken bunu kapatmaya gidiyorlar.
Çiğem.
Ya
Ben şimdi kahve içeceğim. Kahvemizi içip çıkıp bir devrim mi yapsak yani? Bu devrime mi götürüyor bu <laughs> kahve?
yani biz bu gidişle aynen. Zaten Avrupa'da da yasaklanmış ama Avrupa'daki şey başka. Yani dur yani. Ondan sonra derken diyorlar ki tamam yasaklandı diyor. Fakat insanlar durur mu? Kahve bulamıyor, alışmışlar. Tutuyorlar nohutları.
Kara borsaya.
Aynen nohut var ya nohutu kavuruyorlar.
Hı.
Onu eziyorlar. Onu nohut kahvesi yapıp içmeye başlıyorlar. İnsanlar illaki o atmosferi kaybetmek istemiyor. Daha sonra ama bu arada şunu da söylemek zorundayım. Osmanlı'daki iki büyük ayaklanma var. Kahvelerde örgütlendi. Bunlardan birisi de Patrona Halil Kabakçı Mustafa ayaklanması. Bu çok meşhurdur.
Allah Allah. Bak hiç bilmiyordum.
Bunlar kahvede tabii bunlar kahvede örgütleniyorlar.
Ah.
Ondan sonra derken 1560'larda Kanuni bunu tamamıyla yasak ediyor. Daha sonra da 1633'te büyük bir yangın çıkıyor İstanbul'da. Ondan sonra da zaten 4. Murat da böylelikle burayı kapatıyor yani şey yapıyor tamamıyla.
Hmm.
Ama daha sonra işte yine Sultan o dönemin 1718'de Yemen'de diyorlar ki bu Şerif Yahya'ya haber gönderiyorlar. Diyorlar ki bu böyle olmayacak. Bakıyorlar ki bütün dünyada almış başını gitmiş kahve kültürü bizde yasak. Diyorlar ki tamam kaçak göçek geliyor ülkeye ama ondan sonra diyorlar ki artık serbest bırakalım. Böylelikle serbest ediliyor 1718'de.
Serbest mi bırakılıyor?
Evet.
Yani o zaman kahveyi tekrar izin veriyorlar yani bakıyorlar tabii ki insanlar tepki gösteriyor mutlaka. Bak Almanya'da da nasıl oldu? Aynen demek ki bayağı bir paraleller var yani yasaklanmalarda.
Evet.
Artık insanların Almanya'da da çok ilginç bir hikayesi var. Neden biliyor musun? Şimdi insanlar tabii ki böyle sosyalleşince işte kahveler sabah akşam öğlen yani her zaman kahve ki Almanya zaten yani çok kahve tüketen bir ülke. Yani ondan sonra bunlar bu sefer şikayetçi olmaya başlamış. Kim biliyor musun şikayetçi olmaya başlamış? Bira üreticileri çünkü kahve çok tükendikçe hiç kimse bira içmemez olmuş.
Hı hı. Aa,
<laughs> Ondan sonra o zamanın kralı Frederick ferman buyurmuş. Demiş ki benim askerlerim bira içip savaşı kazanacak demiş. Ve gerçekten de onlar artık zil zurna sarhoşuna içmişler.
aa, aa,
<laughs> Artık yani öyle diyorum. Gidip savaşı kazanmışlar mı?
aa.
Frederick demiş ki tamam artık savaşı birayla kazanıyoruz. 1777'de demiş bundan sonra kahve içilmeyecek arkadaş. Yasaklamış kahveyi aynı Osmanlı'da olduğu gibi. Ama bunun herhalde biraz daha ekonomi boyutu vardı. <laughs> Osmanlı'da farklıydı tabii orada insanları hani düşün
Biz din elden gidiyoruz diye.
artık belki de insanları düşünmeye teşvik ettiği için kahve biraz ayık tuttu herhalde onları.
Evet, <laughs> aynen.
<laughs> Ondan sonra insanlar gizlice artık yani evde yani içmeye başlamış. Tabii ki böyle kahveler evlere getirilip içilmiş. Kara borsa oluşmuş tabii ki her zaman olduğu gibi yasaklarda ne oluyor? Kara borsa oluşuyor.
Tabii aynen.
Ondan sonra ve çok ilginç bir şey ve farklı meslekler oluşmuş biliyor musun? Yani ay çok güldüm okurken.
Hı.
Kahve koklayıcıları.
Allah Allah, bakar mısın?
Allah, düşünsene kahve koklayıcıları böyle bir şey olabilir mi? Valla böyle denetleyiciler işte oluşturulmuş gitmişler böyle sokaklardan dolaşıp hangi evden kahve kokusu geliyor diye gerçekten <laughs> onun izini sürmüşler.
Ay, ilginç.
Valla insanlar bakmışlar olacak gibi değil insanlara artık kara borsada falan filan hani bir yasaklara uymuyorlar derken 1800'ün başında tekrar tabii ki kahve yasağını kaldırmışlar ve Almanya güzel kahve tüketmeye devam etmiş tabii ki.
Ay,
Sonra da gitgide bakmışlar kadınlar hala daha dışarıda kalıyor. Kahvehaneleri bırakmıyorlar. Bu kadınlar da tabii ki demiş ki yani biliyorsun o dönemlerde hani kadınlar yavaş yavaş biraz örgütlenmeye başlamıştı 1800'lerde.
Allah Allah. Hı hı.
Bunlar da demişler biz toplaşıp hani dışarılarda açık alanlarda alalım kahvemizi orada. <laughs> Hani alalım, orada demleyip içelim.
<laughs> Tamam.
Ya bakmışlar ki rakip oluyor yani kahvehane ya rakip oluyor.
Güzel.
Olmayacak arkadaş böyle.
Tabii. Aynen.
Ondan sonra demişler o zaman biz aile kahvehaneleri açalım derken öyle aile yapmışlar.
Hı hı.
Yani kadın, erkek işte herkes gelebiliyormuş. Bakmışlar kahve iyi tüketiyorlardı, yanında başka bir şey de mi versek demişler. İşte kahve pasta kültürü gelişmiş. Her pazar günü ya da işte bunlar her zaman yiyorlarmış. <laughs> Ondan sonra bir de çok ilginç dedin, sanat dedin de Sebastian Bach bir kahve kantantı yazmış biliyor musun? 1734'te. Ya yani kahvenin ne kadar popüler olduğunu oradan görebilirsin. İşte gel gide git gide 1903'te bir kahve arındırma yöntemi bulmuşlar. Filtre kahve biliyorsun yani en meşhur Almanya'da. Ve bak bu son bir şey tekrar okudum bunu, buna sen de çok sevineceksin. Yani tabii ki biz kadın olarak böyle gurur duymamız gerekiyor.
Hadi bakalım. Evet, hadi söyle.
Biliyorsun bu günlük kullandığımız filtreler var ya, filtreleri kim icat etmiş dersin? Hiçbir fikrin var mı? Yani günümüze kadar vallahi keşke <laughs> onlar çuvalı unuttular, onlar bulmadılardır.
Türkler mi buldu? <laughs> Çuvalın içinde filtre mi vardı? <laughs> Ay, çuvalı filtre mi yaptılar?
<laughs> Hayır. 1906'da bir ev kadını. Adı da Melita Benz.
Aa, aa, büyük bir marka.
Melita kahvesi oradan geliyor. Bu bayan filtre aynen onu icat etti. Artık buldu bugüne kadar da o filtre kullanılıyor.
Aa, kullanıyoruz her yer. Aa, çok ilginç bu.
Çok ilginç değil mi? Yani gel gide git gide aslında daha çok şeyler oldu tabii ki. Biliyorsun kahvenin hani bu Almanya'nın sömürge dönemlerinde 1800'lerde yani sonuçta orada bir sürü farklı yerlerde plantasyonlar falan vardı. Yani Kenya'da, Tanzanya'da.
Hı hı, hı hı,
Orada tabii ki kahve dediğin gibi Afrika'da yani büyük şimdi de bugünlerde de olduğu gibi dikildi hep.
hı hı. Melek, Melek bir şey söyleyeceğim sana.
Hı.
Ya aklıma takılıyor. Gel seninle bu yaz olmazsa gelecek yaz Türkiye'ye gidelim, bir kıraathanede oturalım. Yani millet 1800'lerde Avrupa'da o kahvehanelere gitmek için ne mücadele vermiş.
Kıraathanede mi? Ciğer.
Gel biz de mücadele verelim.
Ciğer.
Türkiye'de gidelim bir kıraathanede oturalım.
Cem ya ellerine tesbihleriyle bizi dışarı atarlar ya. Gerçi kahveyi kafamızda paralarlar ya.
Olsun ya, en azından mücadele etmiş oluruz. Yani gözüm açık gitmez.
Hani diyorsun ki fincana kahve koydum gel diyorsun yani.
Aynen, aynen, <laughs> aynen.
<laughs>
Geleneklerimizde kahve ikramı nasıldı? Hep kahvenin yanına bir bardak su konulur. Hiç düşündün mü o su niye konulur diye?
Bilmiyorum belki kahvenin çok koyu olduğu için hani biraz.
Yok yok.
Aa,
O aslında şey Osmanlı'da o su konulurmuş.
hı hı.
Misafir gelindiği zaman kahve yapılır, yanına su konulurmuş.
Hı hı.
Misafir önce suyu içerse demek ki ben acım demek bu. O yüzden sofra kurulurmuş.
Aa,
Ama önce kahveyi içerse o zaman o tok oturur kahve içerlermiş. Hiç sormazlarmış aç mısın tok musun diye. O ayıp kaçarmış.
ne güzel bir yöntem değil mi?
O, aynen. Ona kahve ikram edilirmiş. Bir de o suyun ikram edilmesinin bir şeyi daha var. O da ağzın temizlenmesi.
Hı.
Yani kahve öncesi ağzını temizliyorsun ki kahvenin tadı gelsin.
Hijyenik, evet. Aa,
İşte kahvenin tadını alabilmek için. Bu mutlaka lokumlarla ikram ediyoruz. Yani bizim geleneğimizde.
hmm.
Sen habire pasta dedin, şey dedin.
Minik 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 pasta dedim, sen de lokum diyorsun.
Biz lokum, reçel işte bunları
<laughs> Pasta mı lokum mu?
bence lokum.
Çatarım şimdi sana.
Osmanlı'da 40 çeşit de kahve yapılıyormuş. Bu arada şunu da söyleyeyim, öyle hiç kibarlık yok. Kahveyi höpürteterek içeceksin. Bu bizim ritüelimizde var.
Oh.
Oh höpürtete höpürtete içeceksin.
Höpürtete höpürtete.
<laughs>
<laughs> Ay ya biz yine şu kahvemizi höpürteyerek içelim bence şöyle.
Aynen, gel gel.
Şöyle hadi bakalım bir kahve.
Hadi gel.
<laughs> Gerçekten güzel bak, güzel geliyormuş.
Ha, aynen.
Fincana kahve koydum gel. Ah, bugün şeytana uydum gel.